Yine benden bir şeyler saklıyorsun. Ne saklıyorsun benden?
Demek bebek geliyor. Abi tebrik ederim. Sizi de Kudret Hanım.
Karan'ımın evladı, benim de torunum geliyor. Bundan sonra yepyeni bir süreç başlıyor konakta.
Ya konuşursa? Ya Karan'ın içkisine ilaç attığımı söylerse? Hamileliğine güvenip bunu da yaparsa biterim ben.
Tamam bir dur, ağzında tüy bitti be kadın sana dur derken bir dur ya.
O gece bir tuzak mıydı? Hiç birlikte olmadık değil mi Sema? Böyle bir şey gerçekten yapmış olabilir misin? Hı? Hediye işi bizde. Sen halledebilir misin?
Tabii ki. Eğer o elmas giderse Karan'ın felaket senaryoları gerçek olur. Ben de zengin olurum.
Peri kızıyla yakışıklı delikanlının masalıyla büyüdüm ben. Büyüdüm ve tıpkı o masaldaki gibi biri çıktı karşıma. Gözlerinde aşkı buldum. Sandım ki o masaldaki gibi mutlu olacak sonumuz. Meğer benim mutlu son zannettiğim hiç bitmeyecek bir cehennem azabına adım atmakmış.
Pek nadide bir parça olduğu belli. Fiyatı da dudağımı uçuklattı, ne diyeyim. Yarın Arten Bey'in adamı gelip de alana kadar bu gece bana rahat bir uyku yok.
Ne oluyor?
İşte bu kadar. Senin olan her şey benim olacak Karancığım.
Kuma yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.